Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizinle Süper Bey'in Envanter oynayacağız. Tamam. <clears throat> Bak. Ben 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 dün ben dün şeyi ben bugün videoyu çekmeden önce şeydeki kaplumbağa golemini bile yendim. Şunları konuşalım. Bunlar da benim kurtardıklarım. Kardeşim bu benim. Beri. Birkaç dakika içinde kurtardım. Abi. Arkadaşlar ben, ben bugün Kaplumbağa köyüne git. Kaplumbağa köyünden şeye geçeceğim. Yani ben bugün artık şurada bir mağara var. Ve o mağaranın içindeki o, ma o mağaranın içindeki taş yere bir dalış sırasında çift. Bu hangisi bu? Ben. Yok lan, bu vurma sanatı. Burada böyle alıştırma için böyle bir şey koymuşlar. Oğlum burası oyunun ilk yeri. Şuradan tırmanalım bakalım. Burada neler neler var. Kar Vadisi'ne geldik. Şimdi şöyle içine gireceğim ben. Oyun içinde neler var şimdi? Yanan bir sobamız var. Bu yanan sobanın içinde ne olabilir ki? Oğlum yanan sobanın içine girdim ama yanmadım. Nasıl oldu? Neyse ben lafı çok uzatmadan Kar Vadisi'ne giriyorum. Daha bugün yeni Kar Vadisi'ne geçtim. O yüzden ilerlemem yüzde bir.
Şuradaki altınların hepsini toplayalım. Ben bunların kafasında zıplayabiliyorum. O niye? Size bilgi toplayacağım. Şunu da konuşalım. Geceleri çığlığın geldiği yeri buldum. Burada neler dönüyor? Oğlum burada neler neler dönüyor lan? Nereye gittim ben? Ben neredeyim şu an? Ha, burada kimler var? Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Çekilsin öyle. Şuradan geçelim de. Şuradaki canı alalım. Kankalar ben sizin canı alıyor. Ben sizin canı alıyor, haberiniz olsun. Çünkü siz buradan geçmeyeceksiniz ama benim buradan geçmem lazım. Burası acaba canavarların bölümü. Bence canavar vardır ha burada. Canavar dedim de şey yani. Burada bir anahtar gördüm. Aha, anahtarla o ayıyı kurtarabilirim. Koş! Çık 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 çık. Anahtarı almam lazım. Anahtarı aldım. Lan! Bir canımın daha gitmesini bekleyemem. Lan. Bir canımın daha gitmesini bekleyemem. Koş! Koş! Ayı! Ayı!
Abi ya. Buradaki ayıyı da kurtarmak ne zormuş lan. Abi arkadaşlar buradaki ayıyı kurtarmak çok zormuş. İlkini de öldüreyim şöyle. Ben gene sizin oradaki canı alıyorum. Hadi bay bay. Merhaba. Merhaba, gene ben geldim. Ben şu yıkılanın üstündeki canı alalım. Şuradan. Aha. Konuşalım bakalım. Sen de gelsen oğlum yanıma. Madem çantan sırtlı. Bu evin içinde dönen şeyler çok garibime gitti. Tek bir evin içinde böyle şeyler de dönemez ki. Ama ben bu evdeki dönen şeylere... Bu evde neler oluyor? Kereste fabrikası. Lan burası. Kereste fabrikasıymış lan burası. Lan! Bir daha çıkalım bir daha. Şu üst taraftan atla. Tamamdır. Oğlum. Bak. Sen bunu yapabilecek düzeydesin. Onu biliyorum. Bunu yapabilecek düzeydesin. Kereste fabrikasında çok garip işler. Oğlum burası canavarların tarafı. Şurada biri, şurada bir şey gördüm. Burada full mavi mavi şeyler var. Oo. Burada farklı evler var. Oğlum burada rengeyikleri yaşıyor. Hem de zehirli. Rengeyiklerine de iki kere vurdum, rengeyikleri geberiyor. Ha burada yüz yirmi beş altına. Aa. Ana oğlum. Şey yakıyormuş. O zaman ben can toplamaya gider.
Ben buradan böyle böyle geçerim. Buradan böyle böyle geçerim lan. Benim burada tek bir canla kalmamam lazım. Şu en az üç canım ol. Canımın olması lazım. Benim burada en az iki canımın olması lazım. Şurada bir tane can gördüm. O canı da alacağım hemen. Olamaz, olamaz. Olamaz, kaç. Kaç. Tırman tırman tırman. Tırman hemen. Ayıyı kurtarmam lazım. Hadi lan, ayıyı kurtarmam lazım. Kurtar. Kurtarmam lazım. Özür dilerim. Uf! Nasıl kurtardım lan ben onu? Ama şimdi de kaçmam gerek. Oğlum kimi kurtardığıma bile bakmadım. Kaç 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 kaç. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Anasını. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.